Eski Amerika Başkanı ve Cumhuriyetçilerin yeniden başkan adayı olan Donald Trump, ikinci kez başkan seçilirse tanımlanamayan uçan cisimlerle ilgili yeni görüntülerin yayınlanacağına söz verdi. Kasım ayında gerçekleşecek seçimlerde yeniden yarışacak olan 78 yaşındaki Trump, Amerikalı podcast yayıncısı Lex Fridman'la bir saatlik bir röportaj için bir araya geldi ve kapsamlı açıklamalarda bulundu. Trump, son mitinglerinden ve diğer röportajlarından farklı olarak bu kez Amerika'nın UFO'lara olan hayranlığından bahsetti. Trump, "Birçok insan UFO görüntüleriyle çok ilgileniyor. Pentagon birkaç video yayınladı ve savaş pilotlarından anekdot niteliğinde raporlar geldi. Bu yüzden birçok insan Pentagon'un daha fazla görüntü yayınlaması için baskı yapıp yapmayacağımızı merak ediyor. Bunu yapacağım" dedi. Diğer yandan Trump, 1963'te suikaste uğrayan eski Amerika Başkanı John F. Kennedy'nin ölümüyle ilgili dosyaları yayınlaması için baskı gördüğünü iddia etti.